Günaydın arkadaşlar. Şimdi e, şundan konuşmak istedim sizinle. <laughs> Öncelikle nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bizim şifa yolculuğumuz e, biraz farklı gelebiliyor dışarıdaki yolculuklardan ya da dışarıdaki tekniklerden biraz farklı gelebiliyor. Bazen nefsinizi zorlayabiliyor, bazen egonuzu zorlayabiliyor bu yolculuk. Bunun çok farkındayım. Ya da e, işte bu şifa yolculuğu size, diyelim ki başladığınız bir şey var. Kendinize göre doğru olan bir şey var. Onun çok da doğru olmadığını söylüyor ve siz inanamıyorsunuz. Ya nasıl olabilir ama işte ben iyi bir şey yapıyorum. İşte ne bileyim annemin babamın öğrettiği bir şey yapıyorum diyorsunuz, değil mi? Ee, işte zaten dönüşüm böyle bir şey. Bildiğimiz ama özümüzün bilmediği, aslında çok da doğru olmayan şeyleri değiştirmemizi istiyor. Neden? Neden? Bunları değiştirmesek olur mu? Olur. Böyle değiştirebilirsiniz. Ama bugün zaten sizin şikayetlerinizi var eden şey o davranış kalıplarıyla yaşamak. İşte düşünün, e, diyelim ki bir hobi kursuna gidiyorsunuz. Yıllardır ama bunu yapıyorsunuz. Yani benimle tanışmadan önce, bu ay ışığıyla tanışmadan önce bir eğitim alıyorsunuz. Şimdi şuna bakıyoruz biz. Sizin şikayet sürecinizde, yani ben sizin ne yaptığınızı bilmiyorum açıkçası. Sizin şikayet sürecinizde de zaten hayatınızda olan bir şey. Var olan bir şey. Şimdi size iyi gelip gelmediğini şöyle anlayabilirsiniz. Hayatınızda gerçekten köklü dönüşümler yaratacak şeylerle uğraşıyor musunuz? Yoksa ben oraya gidiyorum, işte haftada bir gün, işte yok günüme gidiyorum, yok bir şeyime gidiyorum, işte kendimi iyi hissediyorum. Bu oyalanmaca, bu hayatın oyalanmacasından başka bir şey değil. Hayata geçiremediğiniz, hayat alanınıza alamadığınız, sadece ve sadece, güzel arkadaşlar, sadece ve sadece bir süre meşgul olduğunuz bir şey. Kendinizi orada görmek istiyorsunuz. Mesela işte bir gidiyorsunuz, bir bilgi öğrenmek istiyorsunuz. Bir bilgiyle ilgili eğitim alıyorsunuz, bir okula başlıyorsunuz. Ya bunun adı neyse. Bilemiyorum şu anda. Herkesin farklı bir şey yaşıyor buradaki. Ee, işte aldığınız şey her neyse aslında sizin zihninizi doyuruyor. Onu yaşam alanınızda zaten yaşayamayacaksınız. Zaten o şu günümüze hitap eden bir şey de değil. Şu anda senin sorunlarını çözecek kapasitesi de yok. Sadece bir masal dinler gibi onu dinliyorsun. Ee, işte birkaç gün seni iyi ediyor. İşte sabret diyorsun güya kendine göre. Güya kendine göre seni motive ediyor. Güya kendine göre sana iyi geliyor. Şimdi öncelikle şunu söylemek isteyeceğim ki bir şeyin sizi değişip, değiştirip değiştirmeyeceğini Sürecinize bakabilirsiniz. Yani ben bana neresi iyi gelip gelmediğini bilebiliyor muyum? Benim dönüşümüme neresinin yardım ettiğinin farkında mıyım? Bana katkının hangi alan olduğunu farkında mıyım? Evet. Şimdi bazen seçim yapmamız gerekiyor. Bazen de seçim yapmanız gerekmez. Sistemin sizden istediği. Yani hayatınıza hem orada hem burada devam edebilirsiniz. Ama sistem size ciddi ciddi e, işte şeyler vermişse, ne diyelim, mesajlar vermişse, bunu yapmalısın, şunu yapmalısın, sen böyle bir kadınsın, hikayeleriniz açılmışsa örneğin. O hikayelerinizi yaşamadan dünyada istediğiniz eğitim alın, sadece zihninizi doyurursunuz, kendinizi kandırırsınız, kendinizi dışarıya karşı bilgili göstermeye çalışırsınız. İşte bak ben her hafta şu kursa gidiyorum, ee, işte bu kadar şeyim, bu kadar bilmem neyim. Artık o ünvanın adı neyse sizce, ne demek istiyorsanız kendinize onu söylemeye çalışırsınız. İşte benim bugün size söylemek istediğim şu ki, yaptığınız şeyler eğer zihninizden geliyorsa, bir yaptırımsa, yani işte kardeşinizden daha iyi olma yarışıysa, arkadaşınızdan daha farklı olma yarışıysa nefsinizle ve egonuzla alakalı bir şey. Anlatabildim mi? O yüzden söylenen şeylerin doğrultusunda hayatınıza katkı olacak şeyler yapın. Burada farklı bir kişisin, dışarıda farklı bir kişisin. Neden burada olduğun o mutlu kişiyi hayatının her alanında yaşayamıyorsun? Size bir şey söyleyeyim. Dünya kadar ezber yapın. Dünya kadar bir şey becerin. Eğer siz ruhun tekamül sırrına e, yani erememişseniz bu dünyadan göçerken de ruhunuz böyle kanatlanıp uçamayacak. Hep içinizde vesveseler, korkular, hep içinizde o eksik duygular ve düşünceler kalmaya devam edecek. Öncelikle buna bakmanızı istiyorum canı gönülden. Şunu, buna şöyle bir dönün bakın. Ee, gerçekten ve gerçekten sizin hayatınıza gerçekten ve gerçekten ne katılmış, ne katılmamış, neden böyle olmuş, neden böyle olmamış, bunların hepsine tek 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 bakabilirsiniz. Bu o kadar çok önemli ki. Hayat her şeyin tekrarıysa bize tekrar ettiren şey zaten bir şeyi tam anlamıyla yapamamamızdır. Bir şeyi tam anlamıyla yaptığınızda ihtiyaç dediğimiz o egosal durum ortadan kalkmaya başlayacak. Evet evet çok doğru. Yani şunun gibi, yani siz gerçekten sağlıklı beslenmeye başladığınızda yemek aralıklarınızın saati açılacak. Çünkü doymaya başlayacaksınız. Ya da gerçekten egonuzla değil duygusal açlıklarınızla yemeği iptal ettiğinizde, sakin sakin işte sağlıklı şeyler yediğinizde yemek saatleriniz sadece bedeninizin artık hani açlık frekansına göre çalışmaya başlayacak. İşte Hepinizin bir açlık frekansı var. Ama sen bu açlık frekansını hayatında hiçbir şeyin değiştirmeden devam etmek istiyorsan edebilirsin. Ama şunu unutma ki e, bu yol ve yolculukta bazı kriterler var. Yani yargıları içerdiğin, eğer bir topluluğun içindeysen, e, bir programın içindeysen bu yolda çok ilerleyemezsin. Çok ilerleyemezsin. Çünkü bu yol, yani bütün yargılardan sıyrıldığın, yani toplumsal olarak hani bir yere çok fazla bağlı olmadığın, bağımlı olmadığın, kendin olabilme yolculuğu. Bakın ben size kişisel gelişim öğretmiyorum. Ben size ruhsal gelişim öğretiyorum. Kişisel gelişim zaten, kişisel gelişim zaten sen de şunu yapar. Sen geliştin, e diğeri ne olacak? Benim size verdiğim hep öngörü ne ya da hep tavsiye ne? Aslında bütünsel gelişimden bahsediyorum. Yani ben bunu neden her seferinde söylüyorum? Bütünsel gelişim diye bir şey var. Sen kişisel geliştin, e, yanındaki gelişmedi. Ne olacak senin gelişimin? Seni ne yaptırabilir? O yüzden gelişiminizi bulaştırmanız lazım. Kendinizden şüphe etmeyin. Hayatınızın her alanına geçirin. Hep denildiği gibi halkın içinde haklı olabilmek. Yoksa sen e, zaten işte ben şöyle bir grubun içinde, zaten o grubun içinde herkes onu yapar. Çık bakalım dışarıda. Entelektüel bir gruba git bakalım. Çık bakalım o zaman kendini ve inancını ne kadar muhafaza edebiliyorsun. İnanın birçoğunuz şu anda korkunuzla yaşıyorsunuz ve e, korkunuzla bir yerlere ait olmak istiyorsunuz. Korktuğunuz kişi gibi yaşamak istiyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? İnsanlar sana nasıl davranırsa davransın, sen kendine ve sen yine topluma nasıl davranıyorsun? Burada kendini alkışlayabilmen lazım ki nüans zaten farkındalık ve ayrıcalık budur. Bir başlangıç, bir farkındalık. Beklentilerden öncelikle arının. Herkes bana cevap versin, herkes beni görsün. Hayır, hayır, hayır. Bunlardan arının. Çünkü ne yaparsanız zaten kendiniz için yapıyorsunuz. Öncelikle bu çok önemli. İzledik, alkışladık, teşekkür ettik. Sizin için bir örnek oldu aslında bu. Hemen ben de nasıl yapabilirim kısmını yapın. Hayatınızda bir şey değişmiyorsa şunu da unutmayın, siz de değişmiyorsunuz. Yani sizi gıcık eden o insanlar hayatınızdan gitmiyorsa siz de değişmiyorsunuz. Bunu nasıl? Tabii ki değişiyorsunuz, tabii ki dönüşüyorsunuz. Ama potansiyeliniz ölçüsünde değil işte. İnanın bir günde bütün geçmişini silecek potansiyelde insanlar var aranızda. Bir günde. Bitti. Yeni bir hayata başlıyorum. Bu kadar. Ne bundan sonra anarım, ne bundan sonra şunu söylerim, ne bundan sonra bunu yaparım. Tamam, o kadar keskin.
Ama şimdi yeniye olan sevgi ve bağlılık güçlü olmayınca yeni kişiye ya da hayali ve hedefe bağlılık güçlü olmayınca eski alışkanlıklarına devam etmek istiyor. Çünkü insan bağlı olmaya mecbur. Çünkü biz bir kuluz. Ve kul bağlı olan demek zaten. Nereye? Formatını ona verene, yaradana. Şimdi bu bağlılığı hayatımızda hep yaşamak istiyoruz. Çocuklarımıza bağlanalım, kocamıza bağlanalım, hayatımızda bağlanacak bir şey olalım. Ve bir yerde şuna bakın sevgili arkadaşlar. <clears throat> Partneriniz varsa, özellikle evliyseniz, bir şeyseniz şuna bakın. Bir yerde hayat arkadaşınız bir yerde susmaya, daha çok, e, içine kapanmaya, daha çok ya da bağımlılıklara başladıysa siz çok beklentiye girmişsinizdir. Siz çok üste çıkmışsınızdır. Kontrolcünüzü arttırmışsınızdır. Bu çok önemli. Buna bir bakın. Buna bir bakın derim size. Bakın bu çok önemli. Ne olacak? Sonra ne olacak? Sonra ne olmayacak? Yani bunlara çok da takılmayın. Bunlar bizim, e, takıldığımız şeyler. Bunlar bizim yapmamız gereken şeyler değiller güzel insanlar. Bizim için önemli olan şeyler. Ben ne yapıyorum ya? Ben nasıl davranıyorum? Siz kendinize ne kadar izin verdiğinizde ara ara dönün bakın. Çevreniz değişmedi, sevilmediğinizi hissediyorsunuz. O tatlılar, bir yerde mutsuz olduğunuzu hissediyorsanız önce hayal kuracaksınız. Peki ben nerede mutlu olabilirim? Orayı oluşturmaya başlayacaksınız. Bir şey yapmak ve öğrenmek, e, seni zorluyor olabilir. Yani çalışması gerekmesi. Ama şunu unutmayın, hobi kurslarında çalışmanız gerekmiyor. Öğretmeninize şunu söyleyin. Ben evde hiç çalışamayacağım ama buraya gelmeyi çok seviyorum. Burada birlikte yapalım. Bu hakkı kendinize verin. Ben burada öncelikle yapabilmeyi öğrenmek istiyorum. Yani bana şöyle bir eğitiminin gelmesini istemem. İşte ama bunu çalışmazsanız geliştiremezsiniz. Tamam. Belki bir ayda öğrenmem gerekiyor değil mi? Olsun, ben üç ay gelirim. Üç ay sana yatırım yaparım. İşte alanında boşluk bırakma. Hemen yönerge. Şu tembelliğe düşürsen, ya bir ay sonra başlasan olmaz. Dinlenmek dediğin üç gündür, beş gündür. Çünkü bizi zaten en çok düşüren şey şu arkadaşlar. Kendimiz için yaptığımız şeyler çok az. Kendimiz için. Kendimiz için yani İşte ben bazen şunu diyorum, bir kursa gidiyorum. Nereye? İşte ne bileyim falanca kursa. Ne için? Çocuklarıma daha iyi davranabilmek için. İşte ilişkimiz daha güzel olsun onun için falan. Hep bir başkası için bir şeyler yapıyoruz aslında. Şimdi o yüzden şunu söylemek istiyorum. Bir şey yapmak istemediğinizde bu insani bir durumdur. Burada kendinize kızmanıza gerek yok. Ama devamlı böyle yaşamak, yani devamlı böyle yaşıyorsanız burada kendinize bir hayırdır, hayırdır yani falan diyebilirsiniz. Yani ne oluyor? O yüzden ne yaptığınız çok önemli. Ruhunuzun bunu ne kadar hissettiği çok önemli. Ruhunuzun bunu ne kadar duyduğu çok önemli. Sevgiyle kalın. Öpücükler. Görüşmek üzere. Şifanız daim olsun.